Biçmek istiyorsa insan tasavvuf, yani kusur arıyorsa nefsinin kusuruna bakmaktır. Önce o kusuru kendinde aramaktır. Kusuru diğer kişide aradığın zaman bu kusurdur ya. Diğer kişide kusur arama. Sofi adam basiret gözüyle bakar. Bakar adama, yürüyüşünü gördü, sesinden üç beş cümle duydu mu, iş sofi adam için bitmesi lazımdır. Ya o sohbeti bir daha dinlemez ya da o sesi bir daha bırakmaz kardeş. Sen körsen, sağırsan kendi sağırlık kusuruna, körlük kusuruna bak. O körlüğüne ve o sağırlığına müracaat et ve hatta hocaya de ki, hocam ben körüm ve sağırım. Bu körlük ve sağırlıktan kurtuluş için bir ilaç var mıdır? Bunu sor. Ola ki hoca da insaf eder, ilacı söyler ya. Sen de ilacı kullanırsan şifa bulursun. İlacı kafasına göre söylemez, Kur'an'a göre söyler. Sünnete göre söyler. Allah Resulüne göre söyler. Biçmek istiyorsa insan tasavvuf